Ee, tekrar merhaba. Volkan yoldaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu kadar geniş bir konuyu <laughs> çok özlü biçimde e, sunduğu için. E, ben postmarksizmin eleştirisini e, yapmaya çalıştım bu sayıda. Ondan bahsedeceğim. Kalabilir aslında. Ha, sağ ol. Yani sayıda e, ki görev bölüşümünde ben postmarksizmin eleştirisini üstlendim. Yani postmarksizm dediğimizde genellikle insanların aklına öncelikle bu bin dokuz yüz seksenli yıllarda Ernesto Laclau ile Chantal Mouffe'un ortaya attıkları, geliştirdikleri teori, ekol e, geliyor. E, bu ekol, yani yaşı e, daha ileri olanlar hatırlayacaklardır bu ekolü. Ekol doksanlı yıllarda çok etkiliydi o Sovyetler Birliği'nin çöktüğü dönemde. Fakat e, sonradan etkisini kaybetti. Yani başka akım, işte Negri vesaire, başka ekoller onun yerine geçti o, o camiada. Dolayısıyla unutuldu. Fakat bir de daha geniş anlamıyla post-Marksizm'den söz edebiliriz. Yani bir çağa damga vuran bir şey aslında bu. Yani bir takım temaların, bir takım formülasyonların, bir takım fikirlerin, akıl yürütme biçimlerinin aslında diğer akımlarda, diğer ekollerde de karşımıza çıktığını görüyoruz. Bu anlamda daha geniş bir post-Marksizm, hatta bir post-Marksizm çağı da var. Ve bu buna ilişkin olarak bir eleştiri yap, getirmeye çalıştım ben. E, Göran Therborn'un bir kitabı var öyle. Marksizm'den post-Marksizme diye. Yani post-Marksizm meselesi sadece Laclau ve Mouffe'la sınırlı bir mesele değil kısacası. Onu vurgulamaya çalıştım. Tabii ki benden önce bir sürü, birçok Marksist tarafından çok çok sağlam eleştiriler getirildi Marksist cenahtan post-Marksizme. Ben bu, bu çizgide aslında bir bir ilave yapmaya, biraz daha ber-, berraklık kazandırmaya çalıştım. Yani temel soruları biraz ele almaya çalıştım. Ya nedir diye sorsak, yani post-Marksizmin meselesi nedir? Niye? Ne, ne önerir? Yani e, mesela siyasi olarak, politik olarak e, kökeninde ne vardır diye sorsak aslında sınıf siyasetinin reddini görüyoruz. E, Marksizme başlıca itirazları bu. E, Alan Wood'un o dönemde bir e, kitabı vardı. Kitabın başlığı anlamlı sınıftan kaçış diye, zaten o dönemdeki birçok ekolün özünü anlatıyordu bize. Dar anlamda, yani Laclau Mouffe anlamında post-Marksizm aslında bir hegemonya siyaseti öngörüyor. Az önce e, Sungur yoldaşın bahsettiği gibi hegemonya, yani Marksizm içinden çıkmış bir anlayış, hegemonya. Gel gelelim post-Marksizmin ay- ayırt edici tarafı şu: hegemonyanın sınıf hegemonyası olması gerekmez. Yani hatta daha doğrusu sınıflar tarafından değil, e, kimlikler tarafından kurulur, oluşturulur. Yani sınıfların hegemonya kurması aslında çok istisnai bir şeydir. Sınıf siyaseti çok istisnai bir şeydir. Asıl olan kimlik siyasetidir diyorlar ve bu anlamda da postmodernizmin o geniş e, şeyi altında buluşuyorlar. Neden bunu söylüyorlar? Yani niye niye reddediyorlar işçi sınıfı siyasetini? Marksizm içinden gelen insanlar acaba neden reddederler diye düşündüğümüzde şunu görüyoruz. İki tane eleştiri hattı var. Bir tanesi Olgusal, tarihsel. Yani işçi sınıfı da aslında diğer kimlikler gibi bir kimlik ve kendi çıkarının peşinde koşuyor diyorlar. Yani işte ücret mücadelesi veriyor, ekonomik mücadele veriyor ve çok çok istisnai dönemlerde bir daha geniş evrensel meselelere yöneliyor. Bu bir, bir daha pratik bir itiraz. İkinci itirazlar ama daha teorik bir itiraz. Bu teorik itirazda aslında farklı bir toplum kavrayışı görüyoruz. Yani Marksizmin toplum anlayışına aslında tam zıt bir toplum ve tarih kavrayışları var. Tarihin, Volkan yoldaşımızın çok güzel anlattığı gibi tarihin ve toplumun aslında rasyonel bir yapıya sahip olmadığını düşünüyorlar. Biz toplum dendiğinde Marksistler olarak nesnel yapısal bir sistem düşünürüz. Fakat onlar onun bir yapı olmadığını, aslında yapıs- bir yapısal başarısızlık olduğunu, yani darmadağın böyle parça parça bir şey olduğunu düşünüyorlar. Laclau'nun bir makalesinin başlığı toplumun imkansızlığı. Bu zaten e, iyi bir formülasyon bence, güzel anlatıyor fikrini. Toplumun imkansız, yani toplum yoktur demiyor. O imkansızlıkla başa çıkmaya yönelik bir şeydir, e, bir, e, bir girişimdir. Marksizmde hepimizin bildiği üzere bir toplumun bir e, nesnel e, üretim ilişkileri e, ve ekonomik ilişkilerden oluşan bir nesnel yapısı, altyapısı vardır. Bu temel bir temeli vardır. E, bu temelde bir takım e, üst yapısal, e, işte siyasal, ideolojik, hukuki vesaire biçimler e, şekillenir der Marksizm. İkisi arasında elbette karşılıklı bir etkileşim vardır, bir geri besleme falan filan vardır ama bir denge yoktur. Yani altyapı ile üst yapı arasında bir denge, karşılıklı denge yoktur. Bir, bir şekilde belirleyici olan şöyle veya böyle e, ekonomik altyapıdır. E, Post-Marksizme göre ise e, ekonomi dediğimiz alanın, yani üretim ilişkileri alanının kendisi aslında politik ilişkilerden örülmüştür. Yani işte emek sürecine baktığınızda fabrikada kapitalistle işçi arasında bir takım mücadeleler görürsünüz. Yani ekonominin kendisi politik bir alandır. Dolayısıyla temelden bahsedilecekse o temel politika tarafından oluşturulur. Yani ekonomiyle politika arasındaki ilişki ters çevriliyor burada. Politika tarafından oluşturulur ve bu da politika, çatışma, antagonizma, çelişki vesaire olduğu için aslında nesnel bir temelin olmaması demektir. Yani toplumun bir temelinin bulunmaması demektir. Buna siyaset felsefesinde son yıllarda post-foundational düşünce deniyor. Yani foundation temel veya zemin gibi bir anlama geliyor. Yani zeminin ötesine geçen, temelin ötesine geçen bir akıl yürüten e, felsefeler diye bundan bahsediliyor. Temel, temel yoksa eğer, yani toplumun bir temeli yoksa, bir üretim ilişkileri temeli geçerli değilse o zaman o temelde oluşan sınıflar da, başta işçi sınıfı olmak üzere temel aktörler olmayacaktır toplumsal e, siyasette veya başka şeylerde. Yani Bir yandan baktığınızda her şey politiktir. Ekonomi alanı içindeki mücadeleler, şunlar bunlar, her şey politiktir. Ama bir yandan baktığınızda da toplumun nesnel bir temeli olmadığı için aslında hiçbir zaman siz stratejik bir mücadele, yani siyasal iktidarı hedefleyen bir mücadele aslında yürütemeyeceksinizdir. Bu e, genel olarak böyle özetleyebiliriz yani. Tabii bunlar Marksistler için hani haber değeri taşıyan şeyler değil. Lenin ta yüz yıldan fazla zaman önce ekonomizm diye eleştirmişti, değil mi? Hani ekonomik mücadelelerde politik karakter taşır dediğinizde aslında yeni bir şey söylemiş olmuyorsunuz. Hepimiz biliyoruz, bir grev, bir fabrika işgali, bir herhangi bir şey, neyse ücret görüşmesi. Bunlar politik nitelik taşırlar elbette. Bunu Marksistler çok uzun zamandır biliyorlar. Ama Lenin ne diyor bize, ne yapmalı da ne anlatıyor? Siyaset var, siyaset var. Yani dar anlamda diyelim ücret mücadelesiyle sınırlı bir siyaset başka bir şey. Bir de doğrudan siyasal iktidarı hedefleyen, onu ele geçirmeye çalışan bir makro siyaset var. O başka bir şey. Yani bu ikisini birbirine şey yapamayız. Dolayısıyla biz stratejik, yani iktidarı hedefleyen bir antikapitalist mücadele yürüteceksek, ki post-Marksistler de antikapitalizm deyip duruyorlar, ama antikapitalist bir mücadele yürüteceksek toplumu bir kere nesnel yapısal bir sistem olarak görmemiz gerekiyor zaten. Bunu yapmadığımız zaman öyle bir şansımız, antikapitalist mücadele yürütme şansımız kalmıyor. Böyle yaptığımızda da bir nesnel yapısal sistem olarak baktığımızda da zaten işçi sınıfının değişik bileşenleriyle, yani değişik elbette e, fraksiyonlarıyla diyelim, orada çok çok temel, çok merkezi bir rol oynadığını, yer kapladığını görüyoruz. Şimdi e, değerli arkadaşlar, yoldaşlar, yani iki bin sekiz krizi çok köklü bir dönüşüm getirdi biliyorsunuz. Üçüncü büyük depresyon çağına girmiş bulunuyoruz yani bizim ifademizle, e, dergimizin şeyi e, tespitiyle. E, Üçüncü büyük depresyon çağı birçok şeyin olduğu gibi aslında post-Marksizm çağının da sonunu getiriyor. Yani sınıf temelli bir takım arayışların, kapitalizme karşı bütünsel arayışların biraz daha hızlandığını görüyoruz. Sermayenin tahakkümü her alanı ele geçiren baskısı o kadar fazla ki günümüzde. Buna karşı böyle sadece direnişle, sadece protestoyla falan karşı koymak mümkün değil. Bir, bir bütünsel bir mücadele, bir stratejik mücadele ihtiyacı yavaş yavaş herkes tarafından görülüyor, anlaşılıyor. Ekoloji hareketini düşünelim. Yani ekoloji hareketi bir sürü kanadı var ama giderek şu ortaya çıkıyor, şunu anlıyor ekoloji hareketi. Doğayı tahrip eden şey, insanların kötülüğü bilmem ne şu bu değil. Doğrudan sermaye, yani doğanın tahribine karşıysanız samimi olarak sermayeyi karşınıza almak zorundasınız. Antikapitalist bir mücadele, bir stratejik mücadele yürütmek zorundasınız. Ya da kadın hareketini düşünelim. Yani işte ataerkillik, patriarka vesaire, sermayenin bunlarla kurduğu O verimli işbirliğini giderek e, her, herkes gö- görüyor ya da diyelim böyle algılamaya başlıyor. Yani e, cinsiyetler arası eşitsizliği sürekli yeniden yeniden üreten bir dinamiği olduğunu sermayenin, kapitalizmin e, giderek görülür hale geliyor. Dolayısıyla bütün hareketlerde, aşağı yukarı bütün hareketlerde aslında antikapitalist bir yönelim ihtiyacı kendisini hissettirmeye başlıyor. E, burada bize Marksistler olarak, sosyalistler olarak düşen görev de yenilgi çağına özgü olan bir takım düşünce kalıplarından, postmodern, postmarksist her neyse, bu bunlardan sıyrılmak, bunlardan artık uzaklaş, bu, bu alışkanlıkları, bu refleksleri bırakmak e, tır diye düşünüyorum. E, şimdi sözlerimi bitiriyorum ben burada. Ne kadar kaldığını bilmiyorum ama. <laughs> e, sözlerimi bitiriyorum. Bitirirken bir bir şey e, hatırlatmak istiyorum. Genç Karl Marx filmini hatırlayacaksınızdır. E, çoğumuz izlemişizdir yani salonda. Genç Karl Marx filminin sonlarını hatırlıyor musunuz? Orada bir toplantı vardır. Komünistler Birliği'nin bir toplantısı, böyle kargaşa, gürültü, her yerden bir sesler çıkar falan, ne yapmalı falan filan. Genç, genç Engels orada kürsüye çıkar. Ee, orada çok basit, çok yalın bir şekilde bu bir savaş, bu bir savaş der, bu bir savaş. Ee, ve orada salon aniden sessizleşir. Bu bir savaş. Yani karşınızda son derece örgütlü, son, son derece disiplinli, son derece eğitimli, silahlı, her neyse bir güç var. Sizin buna karşı çokluğu esas alan, işte herkesin kendi kafasına göre takıldığı, herkesin durduğu yerden işte bir şeyler elinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştığı falan bir şey, bir, bir, bir böyle stratejisiz e, diyelim politikalarla hiçbir şans, şansınız yok, şansımız yok. Stratejik bir mücadele, yani iktidarı, siyasal iktidarı hedefleyen bir hegemonya e, siyasetine ve bu hegemonyada da işçi sınıfının e, merkezi e, rolüne ihtiyacımız var diyerek sözlerimi tamamlıyorum. Sağ olun.